Burası Manisa'nın Sarıgöl ilçesine bağlı Ahmetağa Mahallesi. Bugün yöremizin çeşit çeşit yemekleri bizden.
Anadolu İkramı Anadolu'nun dört bir yanını dolaşıyor, birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Manisa'ya özgü yemeklerin tariflerini Manisa'nın Sarıgöl ilçesine bağlı Ahmetağa Mahallesi'nden Fatma Yetiş ve Zeynep Yetiş veriyor.
Biz bugün size üç çeşit yemek yapacağız. Birincisi kapama, Alaşehir'imize özgü bir yemek. İkincisi sarma, bu bölgeye ait bir yemek. Üçüncü yemeğimiz de aside tatlısı. Soframızda kapamamızın malzemeleri var. Şimdi iç harcı olarak kıymamız, soğanımız, maydanozumuz, kırmızı biberimiz ve karabiberimiz var. Bunları iç harcı olarak hazırladıktan sonra hamurumuz var. Bunu önce açacağız. Ondan sonra kızgın yağımıza koymak için tereyağımız var. Kese yoğurdumuz ve sarımsağımız var meze olarak. Maydanozu da üzerine kullanacağız. Hadi şimdi başlayalım. Bu çok güzel bir yemek. Biz her yaptığımızda çok severek yiyoruz. Karabiberimiz. Karabiber kendimizin, pul biber kendimizin. Öğüterek yapıyoruz karabiberimizi. Şimdi tuz ekleyeceğiz. Tuzumuzu da hem harcımızı kullanıyoruz hem de hamura koyduk ki lezzet versin diye. Hamurda maya yok, o mayasız. Sadece un, tuz ve su. Kıvam alıncaya kadar yoğuruyoruz. Ben onu biraz önce yoğurup hazırlamıştım. Böylece güzel bir harç yapalım. Harcımız tamam, bu da oldu. Bu tamamen Alaşehir'e özgü bir yemek. Önce hamuru açıyoruz böyle. Açtıktan sonra bir mantı gibi kıyma harcımızı koyacağız. Ondan sonra keseceğiz. Kestikten sonra kızartacağız. Şimdi aşama aşama ben size anlatacağım.
Fadime'm de ellerine sağlık. Bir güzel yapar. On parmağında on marifet.
Sanki annesi kapamacı doğurmuş her şeyiyle. Çok güzel olmuş. Hamuru da çok güzel olmuş.
Çok inceltmiyoruz. Çok da kalın bırakmıyoruz.
Bence yeterli.
Şimdi harcımızı koyuyoruz.
Kesme aparatıyla açacağım mı? İlk önce koyacağız mı?
Önce böyle koyacağız, bir sıra sıra koyacağız. Birer lokmalık yapıyoruz ki yalnız yaptığın gibi olmasın.
Tamam.
Bunu biraz sırasını takip edeceğiz. Hani bölmesi zor olmasın diye. Şimdi böyle sıra sıra koyduktan sonra bunu keseceğiz. Mantı şekline vereceğiz.
Tamam.
Tamamdır.
Çok mu oldu biraz? Şu biraz çok mu oldu?
O biraz çok. Şimdi kesiyoruz. Şimdi bunları bohça şekline verip şu tavamızı da yağlıyoruz Zeynep.
Tamam. Ne kadar koyayım sen ona göre.
Tamam.
Tamam.
Sadece böyle yağlıyoruz tavamızı. Bu piştikten sonra soğuduğu için, ikram edileceği için ya da bizim böyle fırınlarda ya da taş ocaklarda tandır üzerinde ısıtarak da ikram ettiğimiz bir yemek. Böyle poğaça şekli veriyoruz. Dışarılardan taşmayacak. Dışa taşarsa kıymalar hoş bir görüntü olmaz. Kıyma e, dana koyun etinden karışık olursa çok lezzetli. Olmazsa sadece dana da olabilir. Ama sadece koyun eti kullanırsak koyun eti kıymada biraz koku yaptığı için onu tek başına tercih etmiyoruz. Ben bugün size kapamanın nereden geldiğini anlatacağım. Kapama Orta Asya'dan gelen, Alaşehir'de tescillenmiş, coğrafi işaret almış, ödül almış bir yemeğimizdir. Alaşehir'e özgü artık. Böyle kızgın yağda kızardıktan sonra sıcak ikram ediyoruz. Bu Alaşehir'de dedelerimizden torunlarımıza gelen Alaşehir'e özgü bir yemek. Hepimizin severek yaptığı, severek yediği bir yemek. Bunu böyle özenle çizeceğiz. E, hamurlarımızı kesinlikle kımıldatmıyoruz, yerinden oynatmıyoruz, çevirmiyoruz. Yoksa dağılır. Dağılmaması gerekiyor. Tamamen bu bohça şeklini verdiğimiz altta kalması gerekiyor. Böylece bir hamurumuzu bitirdik. İkinci hamurumuza geçelim. Tabii bu kızardıktan sonra hemen soğuyabiliyor ama bunu e, tandırlarımızda ısıtarak ya da ocakta yanmayacak yerlerde ısıtarak e, özellikle paslanmaz tabak kullanıyoruz altına. Bunlar da yanmayacağı için zaten bunları gönül rahatlığıyla ısıtabiliriz. Kemik suyumuz da aynı zamanda kaynak olacak arkadan. O da onu hamurun alttan yumuşatıp ve ısıtması için. Türkiye'nin her yerinden Alaşehir'e kapama yemeye gelenler var. Biz de en özel misafirlerimize kapama hazırlıyoruz.
İki hamurumuz bugün tavamıza ayarlı geldi.
Bunda mı bir büyük?
Biz normalde misafirlerimize biraz daha büyük tepsiler kullanıyoruz. Şimdi yağımız ısındı. Tereyağımızla bunu tatlandırıp şöyle biraz, tabii böyle kazalar olabilir ufak tefek. Bu kadar yeterli.
Hmm, mis gibi koktu. Tam oldu artık.
Şimdi ben koyduğumda hızlı hızlı koy, tamam mı?
Tamam. Oh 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 oh.
Koy şimdi. Devam et koymaya.
Oh.
Gezdire gezdire. Ateşimizin harlı olması lazım. Yüksek ateşte. Kısık ateşte olursa içine yağ çeker.
Elime değme.
Ateşimiz olabildiğince harlı. Şimdi bunları kızartacağız. Tereyağını bütün yemeklerimizde kullanırız. Kendimiz yapıyoruz. Tereyağımız da çok bol. O yüzden buna da güzel bir aroma versin diye kullanıyoruz. Olmazsa olmazlarımızdan tereyağı, zeytinyağı. Biz bunu bugün çiçek yağıyla yapıyoruz. Çünkü çiçek yağıyla daha güzel kızarıyor. Zeytinyağı istediğimiz kızarıklığı vermeyebilir. Hemen hemen olmak üzere. Bir kontrol etmek istiyorum ben. Şöyle bir iyice kontrol edelim. Evet, olmuş gördüğümüz gibi.
Ha, tamam olmuş olmuş. Kıpkırmızı olmuş.
Gördüğümüz gibi olmuş. Şimdi bu bol yağını süzüp içinden çıkartacağız. Şöyle dikkatlice süzüyoruz. Evet. Tamamdır. Kapamalarımız pişti. Çok da güzel olmuşlar. Kontrol edelim tekrar. Evet, çok güzel.
Oh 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 oh.
Tereyağının kokusunu alabiliyor musun Zeynep? Mis gibi.
Mis mis. Tereyağı, kıymanın, hamurun çok güzel olmuş.
Çok güzel. Evet. Kapamalarımızı bir kenara alıp bunu sunum yaparken sarımsaklı yoğurdumuzla ya şey yapıp yanına koyup maydanozumuzla süsleyip sunuma vereceğiz. Bunu şimdi kenara alalım.
Şimdi diğer yemeğimiz olan sarmamıza malzemelerimizi getirelim, başlayalım.
Şimdi diğer yemeğimize geçelim. Diğer yemeğimiz sarma. Sarmamızın malzemeleri yaprak, olmazsa olmazımız. Pirinç ve bulgur. Biz burada pirinç ve bulguru karıştırarak yapıyoruz. Çoğu çeşitli yerlerde sadece pirinçten yapılıyor ama biz hep karıştırarak yapıyoruz. Soğan, zeytinyağımız, zeytinyağlı yaprak dolmamız olmazsa olmazımız. Tuzumuz, suyumuz, salçamız, karabiberimiz, kırmızı biberimiz ve nanemiz. Evet, şimdi başlayalım. Soğanımızı doğrayalım. Zeynep, yağımızı dök. Ocağı yeterli.
Yeterli mi?
Bunu ince ince doğruyoruz. Çok büyük olmasın. Çünkü yaprakların içine koyacağımız harç da çok ortaya çıkmasın.
Tamam.
Şimdi niye yaprak sarması sarıyoruz? Her yerde yok mu? Niçin her mutfakta, her yörede yaprak sarması var? bin dokuz yüz otuzlarda köyümüzün topraklarının alındığı Ahmet Ağa diye birisi varmış. Bu topraklarını satmak istediğinde kırk hissedar bu toprakları almış. Aldıktan sonra e, demişler ki Ahmet Ağa'nın çocuğu yok. Biz bu toprakların adını Ahmet Ağa koyalım ki köyümüzün adı Ahmet Ağa olsun. Ondan sonra köyümüzün adı Ahmet Ağa olarak kalmış.
Şimdi tencere.
Koyalım tenceremizi. Ondan sonra bin dokuz yüz ellilerde ilk üzüm bağları dikilmeye başlamış. Bu yapraklarımızı biz Mayıs ayında, sadece Mayıs yaprağıdır bu. Mayıs'a özel yapraktır. Haziran'da falan damarlanır. Bakın böyle göstereyim. Bu damarlı olduğunda çok hoş olmaz. Biz bunları hep özel hazırlıyoruz kendimiz. Sabah saat dört, dört buçuk gibi çıkarız evden. Saat ona kadar toplarız. Geliriz evde tuzlu sularla salamuralarımızı kendimiz hazırlarız. Ve kışın hiç bozulmadan, dağılmadan, erimeden afiyetle sayısız sararız. O yüzden bizim için yaprak sarması çok önemli. Zeytinyağımız olmazsa olmazımız. Bol zeytinyağlı, yoğurtlu. Şimdi salçamıza geçelim.
Şimdi Fadimem salçamızı al gel.
Şöyle salçamızı koyalım. İki kaşık yeterli.
Yeterli.
Evet.
Salçamız da kendi domates salçamız, gün, gün salçamız. Ee, aynen kendimiz üretiyiz.
Salçamızı kendimiz üretiyoruz. Suyumuzu da ekledik.
Suyumuzu da ekledik. Suyumuz kaynasın bir taşım. Ondan sonra pirincimizle bulgurumuzu, bulgur ağırlıklı bulgurumuzu koyalım pirinçle. Ve baharatlarımızı, nanemizi, kuru biberimizi kendimiz yapıyoruz.
Baharatlarımızı ekleyelim.
Özellikle annem yapıyor.
Burada her şey doğal.
Her şey. Nanenin kokusu, kırmızı biberin kokusu mis gibi.
Tuz ekleyebiliriz. Yok. Çok az.
İndir Fadime'm artık. O artık dinlendi.
Tamam.
Oldu. Demlendi aşımız.
Tamamdır. Şimdi bunu bir tabağa alalım.
Tabağımızı alalım. Koy. Oh oh, mis gibi zeytinyağlı yaprak içimiz, kuru naneli, bol kırmızı biberli. Salça da kendi salçamız olduğundan kıpkırmızı mis gibi oldu.
Hazır, tamamdır. Bir onu halledelim. Şimdi sarmaya başlıyoruz. Saralım Zeynep. Böyle biraz koyduktan sonra bunu çok fazla koymamamız lazım. Çok fazla koyarsak yapraklar patlar. Hoş bir görüntü çıkmaz ortaya. Bunu gayet çok az da değil, çok fazla da değil, normal bir şekilde koyup kalem kalınlıkta diyelim. Kalem kalınlıkta dıştan içe doğru, yanları da içine bükerek bu şekilde biraz sıkı. Gevşek kalırsa içine çok su çeker. Bu şekilde devam ediyoruz. Biz sabah üçte dörtte kalkarız. Özellikle gidecek olduğumuz saatten bir saat önce hazırlıklarımız olmalı. İneklerimiz varsa ineklerimizin bütün işlemleri yapılıp sağılıp onların yemleri, samanları dökülür. Ondan sonra çocuklarımız varsa hazırlanır gün içerisine, okula gidecekler sonuçta, işe gidecekler. Biz genelde ikimiz görümcemle beraber çalışıyoruz. Bırakalım dediğimiz noktada bırakıyoruz. Evet. Gidelim dediğimiz yerde gidiyoruz. Biraz daha toplayalım dediğimiz yerde, karar verdiğimiz yerde tamamız.
Buranın sıcağı çok kuvvetli oluyor. kırk kırk beş derece. Sabah o taze yaprakları toplayıp üst üste koyduğumuz için havada çok sıcak oldu. Çabuk pişme yap-, yapıyor. Çünkü neden? Mayıs yaprağı taze olduğu için. Biz de onu hemen getirip kasalara döşeyip hemen depolara yerleştirmemiz lazım. Çünkü yapraklar pişer. O zaman bizim emeğimiz israf olur.
Şimdi tamamdır. Artık sarmamızı da bitirdik. Zeynep kaldır sen artık döşemeye başla. E karnımız da acıkıyor artık. Yavaş yavaş pişirelim de yiyelim bir an önce.
Doğru. Altına ben yapraklarını koyayım. Hem tabanına yapışmasın, hem daha lezzetli olsun. Eşkisi üzerine geçsin.
Bunu şimdi baştan sağma dediğimiz işlemleri yaparsak araları çok su çeker. O zaman da hamurlaşmış bir görüntü çıkar ortaya. Tadı da öyle hamurlaşmış olur. Böyle çok süper oluyor. Biz artık zaten yıllarca sara sara iyice uzmanlaştık ki yarım saat gibi bir sürede on kiloluk tencereleri doldurabiliyoruz. Hayatımız e, sırf üzüm, bağ, yaprak üzerine odaklı sanki. Evet, şimdi şunu da şuraya koyduk. Tamamdır Zeynep bu.
Evet, şimdi bir yaprağımızı koyalım.
Gayet güzel oldu.
Zaten salamuralarımızı limon tuzu eklediğimiz için gayet ekşi oluyor. İsteyen limon da kullanmayabilir. Ama biz çok ekşi sevdiğimiz için limonumuz olmazsa olmazımız. Artı zeytinyağımız. Zeytinyağı da hayatımızın bir parçası. Çok fazla zeytinyağı tüketiyoruz. Başka hiçbir yağ tüketmiyoruz. Ben çiçek yağını sadece kapama yapmak için alıyorum eve. Öbür türlü bütün hayatımızda yediğimiz, içtiğimiz zeytinyağı. Ben bol bol koymak istiyorum. Her evin kendine yetecek kadar zeytini var. Zeytini de zeytinyağı da var. Tamam, koy Zeynep kapağını. Tamam, sarmamız hazır. Bunu ateşe koyalım. Bir diğer çeşidimize, tatlımıza geçelim.
Üçüncü yemeğimiz ve tatlımıza geçtik. Tatlımız asıda tatlımız. Asıda tatlımızın malzemesi, ana maddesi pekmez, nişasta veya un, tereyağı, su. İlk önce Fadime üç bardak su koy. üç kaşık nişasta. Fadimem çırpıcıyla karıştır. İyice topak olmadan çırptıktan sonra pekmezimizi koyuyoruz ve ocağımıza alıyoruz.
Aldık hocam.
Tereyağımızı asıdamız kaynadıktan, göz göz olduktan sonra indirmeye beş dakika kala koyacağız içine. Servis tabaklarımıza koyup üzerine ceviz serpeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz.
Bu tatlıda kullandığımız pekmez kendi ürünümüz. Kendimizi yapıyoruz. Zeynep karıştırsan. Kendimiz hazırlıyoruz pekmezlerimizi falan. Kış boyunca afiyetle yeriz. Tam bir şifa deposu. İstediğin kadar yiyebilirsin.
Fadimeciğim tereyağımızı koyalım artık. Tereyağımız eriyip göz göz oluncaya kadar kaynamaya devam ediyor. Ama çok güzel oldu.
Biraz ben karıştırayım.
Bu tatlının adının bir adı da titrek. E, çünkü donduğu zaman, soğuk donduğu zaman böyle titrediği için titrek demiş yaşlılar. E, eskiden hem asıda hem titrek ama çok lezzetli. Afiyet olsun.
Tamamdır, tatlımız oldu. Oh, çok güzel görünüyor.
Cevizlerimizi bol cevizli,
Yeterli, çok fazla koymayalım.
cevizli.
Tatlımız tamam. Şimdi şurayı şöyle bir toparlayalım. Diğer yemeklerimizi de getirelim. Şimdi buranın geçim kaynağı demiştik. Üzümden yapmış olduğumuz bütün mamulleri de getirelim. Afiyetle yiyelim.
Evet, şimdi kapamamızı sunuma hazır edelim. Çok güzel kızarmış, kokusu mis gibi.
Tereyağının kokusu, altının pembeliği çok güzel olmuş.
Şimdi bunu et suyuyla ısıtıyoruz. Bu işlemi birkaç kez tekrar etmemiz gerekiyor ki altlarını et suyumuz güzelce işlesin. Tamamdır. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yanına bırakıyoruz. Maydanozumuza da üzerine. İşte bizim buranın meşhur kapaması da bu. Bugün neler yaptık? Kapamamız, yaprak sarmamız, asidemiz. Bütün bu sofradakiler hepsi buraya özgü. Hepsi kendi el emeklerimiz. Ayva tatlımız, kabak tatlımız, turşularımız, haşkeşlimiz.
Nohutumuz, nohutumuzu haşlarız ve kavururuz. Bu da yine aynı kış çerezimiz. Üzümden olan reçellerimiz, üzümden olan pestillerimiz, pestillerimiz siyah üzüm pestili, beyaz üzüm sultaniye, beyaz üzüm pestili. Kuru üzümlerimiz, Antep karamız, sultaniyemiz. İşte bunlar bizim kışlık yiyeceklerimiz.
Hadi bakalım. Yorulduk ama değdi. Zeynep, afiyet olsun bakalım.
Afiyet olsun.
Tadına bir bakalım.